Evet arkadaşlar, sınıfa yeni bir çocuk geldi ve birazdan onunla tanışırsınız. Biliyorsunuz öğretmeniniz hasta ve bedene çıkabilirsiniz. O yüzden de sizlere yeni arkadaşla tanıştıracağım. Bunu da unutmayın. Oho hocam. Eğer bu yeni arkadaş yeni ise o zaman benim sırama otursun ha, ben sana söyleyeyim. Hem benim gibi akıllıysa bu akılsızlardan daha akıllıdır. Kemal. Bak düzgün konuş ha. Kim akılsız diyorsun lan sen? Sensin akılsız. Ulan derslere çalışmayan sen değil misin? Sen kim akılsız diyor şimdi? Sen hariç herkes çalışıyor. Heh, şuna bak. Aman hocam ya. Siz de bir şey dinlemiyorsun ha. Tamam sustum. Allah Allah. Ulan benim oğlum da senden daha akıllı lan. Hayırdır sen? <laughs> Benim oğlum bakkalcılık yapıyor, bakkalcılık. Senden akıllı senden. Senin gibi akılsızlardan akıllı. He. Benim oğlum ne yapmış ne yapmış? Derslerini çalışmış ama senden daha çok akıllı. Gerçekten ha, söyleyeyim ben sana. Ya hocam ben sizin oğlunuzu ne yapayım ya? Allah Allah, bana ne oğlunuzdan? Sanki ben bakkalcılık yapıyorum. Alt tarafı okul okuyorum ya. Selamünaleyküm hocam. Ve aleykümselam. Otur çocuğum. Hoş geldin genç. Geç senin babandır it oğlu. Ya onun manası da söylemedim be. Genç dedim yani. Alışım ben öyle demeye. Sen hemen babamı anama diyorsun ha. Allah kafanı kıracağım ben sana ha. Tamam ama o kafanı kırarım kelimesini geri alacaksın. Unutma. Tamam tamam unutmam. Haydi haydi.